Merhabalar, hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere gündemde olan bir olay var. Ümit Özdağ'ın konuştuğu bir kız devlete katil diyerek bir ithamda bulunmuştu. Videonun başında öncelikle olay hakkında görüşümü söyleyeceğim. Ardından videoyu izleyeceğiz. Videonun başında olayı değerlendireceğim. Ardından olayla ilgili fikirlerimi sizlere belirteceğim. Videoyu sonuna kadar izlemeniz bu hususta çok önemli. Zira aynı fikirde olamayabiliriz. Bu dünyanın sonu değil. Sakinleş dostum. İfade özgürlüğünün bir sınırı vardır ve ben buna rağmen bu kızın tutuklanmasını yanlış buluyorum. Çünkü bir şeyi beslemek istiyorsanız, bir şeyi kalkındırmak istiyorsanız onu bastırırsınız. Bir şeyi ne kadar bastırırsan o kadar kahramanlaşır, ayaklanmaları da o kadar basit olur. Fikirlerimi tam olarak belirtmeden önce isterseniz bir video izleyelim.
Peki arkadaşlar, sağ olun. Zafer diyoruz. Zaferde buluşuyoruz değil mi?
Yok, biz demiyoruz.
Ne diyorsunuz?
Ben HDP diyorum.
HDP mi diyorsun?
Evet.
Halbuki sen hiç katile benzemiyorsun.
Katil değiliz zaten.
Değilsin yani.
Evet, değiliz.
Ama HDP'nin içerisinde o kadar çok katil var ki.
Yok, değiliz.
O kadar çok Türk askeri, Türk polisi öldüren var ki.
Hadi ya. Aa, hayat işte.
Kim öldürdü onları?
Kim öldürdü? Terör örgütü, devlet öldürdü.
PKK öldürdü. PKK öldürdü kız.
Terör örgütü ve devlet öldürdü.
Terör örgütü dediğin PKK'dan bahsediyorsun.
Tamam, PKK ve devlet Türkçe kurallarına uyuyorum.
Ha, PKK diyorsun. Evet, tamam. İşte o PKK terör örgütü HDP'nin uzatılan devlet Türk Silahlı
Devleti de eklerseniz sevinirim bu arada. Devleti de eklerseniz.
Devlet cinayet işlemez.
Kuvvetleri, devlet Silahlı Kuvvetler,
Devlet cinayet işler. Devlet cinayet işler.
devlet Silahlı Kuvvetler, polis.
Devlet ortalığı çok karıştırır ve cinayet işler.
Peki kızım, büyüyünce öğreneceksin bazı şeyler.
Büyüdüm ben, öğrendim, merak etmeyin.
Peki, peki, tamam.
Sen çok büyümüşsün.
Evet.
Evet, evet, evet.
İşte bazı kanallar bu konu hakkında video yaptı. İşte kardeşim kız HDP'li, HDP legal bir parti, PKK ile alakası. Ulan Selahattin Demirtaş duysa ne saçmalıyorsun oğlum sen manyak mısın falan diyecek yani, öyle saçmalıyorlar. Arkadaşlar HDP PKK'nın bir siyasal uzantısıdır. Bu adamların sempati beslediği bir terör örgütüdür bu. Bunu anlayamamak gerçekten anlamıyorum. Bir diğer mevzuda işte PKK demesine takılan insanlar olmuş. PKK evet doğru, TDK kurallarına uyuyorsanız eğer PKK yerine PKK demeniz gerekiyor. Bu daha doğru bir kullanıştır. Ama arkadaşlar ya çok safsınız, gerçekten ya çok safsınız ya da çok sinsi bir karakteriniz var. Yani burada sempati beslediğini anlayamıyor musunuz? Eğer bir şeye sempati besliyorsanız, bir şeye karşı sempatiniz varsa onu ince harflerle, ince bir tonla seslendirirsiniz. Bu yazılı olmayan bir kuraldır. Zaten kız da orada gayet kendisini bir HDP'li olduğunu, HDP'nin de zaten PKK'nın bir siyasal uzantısı olduğunu bilen bir insan, farkına varan bir insan bunun aslında çok da masum bir söylem olmadığını rahatça anlayabilir. Şimdi tamamen kendi görüşlerimi söyleyeceğim. Zira aynı fikirde olamayabiliriz. Bu dünyanın sonu değil. Sakinleş dostum, sakinleş. Arkadaşlar bence devlete katil demek, PKK gibi vatanın bütünlüğüne tehdit oluşturan örgütleri savunmak ve propagandasını yapabilmek ifade özgürlüğü değildir. Hele sizin gerçekten kırmızı çizginiz olması gereken bir mevzuyla birinin alay etmesine ifade özgürlüğü derseniz, şu an belki benim duyar kastım düşen insanlar olacak, liberalizme karşı geliyorsun, özgürlük karşıtı, şeriatçı falan filan diyen insanlar olacak. Umurumda değil arkadaşlar. Ben bu kanalda kendi fikirlerimi söylüyorum. Eğer siz bu kırmızı çizginiz olması gereken konuda ifade özgürlüğü derseniz, bu vatan için canını veren atalarınızın özgürlüğünü kısıtlarsınız. Şehit olan askerin, polisin özgürlüğünü kısıtlarsınız. Daha basit bir deyişle üstünde yaşadığın toprağın özgürlüğünü kısıtlarsın. Yani ifade özgürlüğü demek yaşadığın derede katil de demek değildir ya. Bunu ifade özgürlüğü olarak Etmek özgürlük hiç değildir. Dostum, özgürlük nedir biliyor musun? Bir gün vatanı savunmak için gencecik insanlar şehit olmadığı gün, halkının kendi devletine katil demediği, insanların devletin bütünlüğüne kastetmediği gün, işte bence o gün özgür olabilirsin. Ve bunu sağlayabilmek için gerekirse birazcık da özgürlükler ülkesi The United States of America olma birazcık yani, değil mi? Bir Orta Doğu ülkesi olduğunun farkına vararak ilk fırsatta dört tarafından işgal edilebilecek bir ülke olduğunun farkına varmalısın abi. Cemre Demirel'in deyişiyle senin evinde rüzgar esse tuğlasından deniz kabuğu çıkar lan. Hala diyorsun işte kardeşim devlete katil demek ifade özgürlüğü, ifade özgürlüğü çok iyidir, ifade özgürlüğü çok geniştir, Kur'an yakalım, onu yapalım, bunu yapalım. Tamam kanka, yarın gel işe başla.